Merhaba arkadaşlar, kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Ee, şöyle börülcelerim vardı, haşladım gördüğünüz gibi. Şimdi börülcelerimizi buzdolabına poşetleyeceğiz sizlerle birlikte. Sıra geldi börülcelerime. Arkadaşlar bugün bu işlemi gece yapıyorum. Gece yaptığım için birazcık karanlık düşüyor olabilir videom. Bakın arkadaşlar, şöyle güzelce haşladım börülcelerimi. Bunları poşetlerine koyuyorum. Birlikte koyacağız şimdi. Hepsini poşetleyeceğiz. Ne çok fazla haşlıyoruz arkadaşlar, ne çok az. Hemen dondurucudan çıkarır çıkarmaz hafif, ister bunu e, domatesli salçalı yapıp yersiniz, ister böyle sarımsaklı ekşili yapıp salatasını yiyebilirsiniz. Çok fazla koymayacağım. Böyle yiyecek kadar koyacağım arkadaşlar. Ki e, çok da fazla koyduğunuz zaman çok fazla buzlanma yapıyor buzlukta. Çözmesi zor oluyor ve şey oluyor, sulanıyor. Onun için böyle az koyacağım, yayacağım şeye, poşetime. Birer yemelik hemen çıkarıp birer yemelik. Bu şekilde böyle hemen birer yemelik. Bir tane daha çıkacak herhalde. O iki tane çıkar. Bir tane poşet çıkartayım ben. E şimdi poşetleri biraz büyük almış. Büyüklerinden almış. Biraz da fasulyem var. Onları da sabah yapacağım gündüz.
Koydum. Birer yemelik yeter. Hemen çıkartıp dolabımızda ister sarımsaklı, sirkeli, ekşili, ister hemen soğan, salça, domates yemeğini yapabiliriz arkadaşlar. Evet, tam iki poşet, dört poşet çıktı. Suyunu koymuyoruz tabii ki. Suyunu da koyarsak buzlarla da sulanır, güzel olmaz. Benim var ya arkadaşlar, en çok sevdiğim bir şeydir börülce. Kurusunu çok fazla sevmem, kuru börülceyi. Ama böyle yeşil börülceye bayılırım. Ne yapalım? Şöyle sıralayalım. Fazla olanı biraz, az olanı alırız. Ama hepsi de aynı oldu hemen hemen. Yok, evet. Birazcık şundan alabilirim. Şöyle şöyle arkadaşlar. Hemen daha bağlamayacağım ağızlarını. Biraz da poşette soğusun. Şöyle ağızlarını açacağım. Biraz da böyle soğumaya bırakayım.
Evet arkadaşlar, bir, iki, üç, dört poşette börülcem çıktı. Haftaya bir daha alıp bir daha yaparım. Hmm. Nefis. Bunu böyle katlayıp da koyanlar da var ama ben öyle yapmayacağım. Ben böyle ağızlarını bağlayacağım. Ondan sonra derin dondurucuma yerleştireceğim. Baya bir şeyler yaptım arkadaşlar. Allah güle güle yemeği nasip etsin inşallah. İşte bakın. Patlıcan yaptım, çırpma yaptım, börülcemi yaptım. Yarın taze fasulyemi yapacağım. dört beş poşette taze fasulyem çıkar. Sonra bamya. Bamya yapacağım, bamya. Bamyayı da çok seviyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz reçellerimi de yaptım. Birer kavanozlarını yedik çocuklarım gelince. Birer kavanozları duruyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi börülcelerim derin dondurucuya girmeye hazır. Tam dört poşet çıktı. Bir de ne yaptım arkadaşlar, bakın. Bakın arkadaşlar, şu güzelliğe bakın. Erik kompostosu yaptım. Suyunu bunu yemeklerin yanında şöyle çok güzel oldu. Tavuktur, ettir, onların yanında yerken eşimle birlikte içeceğiz arkadaşlar.
Hazır almaktan daha iyi değil mi arkadaşlar? Kendin yap. İçine sine sine ye. İçine sine sine iç. Şöyle. Evet arkadaşlar, bugün de videomun sonuna geldim. Bir başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.